Herkese merhaba, ben reembey. Yeni sezonda beni en çok sevindiren güncellemelerden bir tanesi yeni barikat sistemi oldu. Bu barikat sisteminde ne değişti? Hemen şöyle göstereyim. Eskiden bir barikata vurduğunuzda burası, o barikatlar böyle dururdu. Bunun yerine artık kıymık kıymık dökülüyor ve aynı şekilde şöyle hemen komple kırayım. Küçük kırıntıları da bu şekilde yere direkt olarak düşüyor. Eğer bütün kapıyı kırarsanız da tahta parçaları bu şekilde yere düşüyor. Bu durumda benim bulduğum taktikler ne, sizlere ondan bahsedeyim. Elimde şu anda 3 tane bu barikat taktiği var. Daha önce 2 tanesini kullanıyordum. İlla ki herhangi bir yayıncıda vesaire görmüşsünüzdür ya da bir içerik üreticisinde vesaire, ama benim bu sezon bulduğum ise şu oldu. Barikatları artık daha sessiz kırabiliyorum. Şimdi size şu anda bunu burada göstereceğim. Daha sonra hangi haritalarda nasıl kullanabilirsiniz onlardan da ayrıntılı olarak bahsedeceğim. Öncelikle yapmanız gereken şey barikatın en altına bir tane ve bir tane sağ köşesine, bir tane de sol köşesine vurduktan sonra 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane delik açıyorsunuz. Bu delikleri açtıktan sonra buradan geçtiğinizde sesi dikkatli bir şekilde dinleyin. Gördüğünüz gibi çok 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 az ses verdik. İçeriye girerken normalde nasıl bir ses veriyoruz? Kırdım, kırdım, Volt yazısı çıktı. Gördüğünüz gibi acayip yoğun bir ses veriyoruz. Şimdi bu bizim işimize nasıl yarayacak? Bazı haritalarda camdan atlamamız gereken haritalarda, misal bu camdan atlamayı düşünüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 defa vurdum. Karşı rakip genelde bazıları bu camları tarasa da bazıları hiçbir şekilde taramıyor. Mesela burada gelip bu camı tarayabilir rakibiniz, taramayabilir. Açmadığı durumda sizin buradan atlama olasılığınızı düşünerek buraya çok fazla bakmıyor ve açmıyor. Nedeni de şu: eğer siz burayı açarsanız ve atlarsanız yoğun bir ses gidecek ve ardından rakip sizi etkisiz hale getirecek, değil mi? Ama bu tarz bir açılış gerçekleştirdiğinizde
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles.
sanki camı daha yeni kırmışım gibi ses verdim, atladım.
You have been spotted.
Misal Orcs oynuyorum, koştum ve kitchen kapısındaki rakibimi etkisiz hale getirdim. Daha sonra geri içeriye hızlı bir şekilde girdim gibi. Yani bu tarz muhabbetleri gerçekleştireceğiniz zaman camları bu şekilde açabilirsiniz. Tabi bunları roundların en başında yapmanız lazım. Yani iki tane reinforce'unuzu attınız, tel örgünüzü attınız, Valkyrie oynuyorsunuz mesela, C4'unuz var, iki tane reinforce'unuzu attınız, kameralarınızı sağa sola attınız. Daha sonra atlayacağınız yerlere, bu maymunluk dersiniz artık, taktik dersiniz, tamamen size kalmış. Bu tarz muhabbetleri gerçekleştireceğiniz yerlerde bu tarz taktiği yapabilirsiniz. Ben bunu Bulduğumda gerçekten çok sevindim çünkü çoğu yerde işime yarayacağını düşünüyorum. Bol bol deneyip sizlere bu tarz videoları da aktarmaya çalışacağım. Bir diğer taktik ise çoğunuz biliyordur tabi. İlla ki yayınlarımdan ya da herhangi birisinden görmüş olabilirsiniz ama bunlardan da bahsetmek istiyorum. Barikatı uzaktan tam şurasına bir tane vuruyorum. Daha sonra yine buraya uzaktan vuruyorum ve barikat bu şekilde açılıyor. Barikat tamamen kırılmıyor ve rahat bir şekilde içeriye girebiliyorum. Gördüğünüz gibi karşı takıma, karşı rakibe ses vermeden içeriye girişimi gerçekleştirebiliyorum. Ha, azıcık bir ses veriyorum ama kocaman bir ses vermiyorum. Misal şöyle göstereyim hemen. Balkona çıkmam gerekiyor. Balkondaki rakibimi etkisiz hale getirmem gerekiyor. Bir tane aşağıdan kırdım, bir tane yukarıdan kırdım ama alttaki tahta parçası kırılmadı değil mi? Onu da şöyle ateş ederek kırıyorum ve daha sonra buradan rahat bir şekilde dışarıya çıkışımı gerçekleştirebiliyorum.
You will be detected if you
Bir diğer taktiğim ise şu. Genelde ben dışarıya direkt olarak spawn peek atmak yerine ranked'larda bunu tercih ediyorum. Yine büyük kapılarda aşağıdan uzaktan bir tane vuruyorum. Daha sonra yukarıya bir tane vuruyorum. Kapı bu şekilde açıldıktan sonra dışarıya çıkılışımı gerçekleştiriyorum ve rakibi etkisiz hale getiriyorum.
have entered an enemy-controlled area. Leave now.
Mesela eğer çok zorlanıyorsanız çıkmada bir tane tahtayı bu şekilde kırabilirsiniz. Yani toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 çizgi olacak şekilde, yani 6 tane tahta parçası olacak şekilde kırarsanız rahat bir şekilde buradan dışarıya çıkabilirsiniz.
Be detected by hostiles.
Yani peki niye böyle yapıyorum? Tümünü de kırabilirim değil mi? Tümünü kırıp da dışarıya pikleyebilirim ama buradaki yaptığım muhabbet mesela tam ucunda beklediğimde dışarıda olmama rağmen bakın spot yemiyorum şu anda.
You will be detected if you remain in this area.
Rahat bir şekilde dışarıdaki sesi duyabiliyorum ve bakın kameraya geçtiğimde şimdi aşağıya gidip de göstereceğim. Orada olduğum tam anlamıyla gözükmüyor. Mesela aşağıya ineyim.
You have entered an
Rakip drone save'lemedi. Herhangi bir şey yapmadı. Çok agresif oynayan bir rakip ya da dikkatsiz bir rakip geldi. Şöyle bir baktı. Barikat kırılı değil. Buradaki barikat kırılık değil. Burada herhangi bir şey yok. E tamam, ne yapacak? Buraya kadar yürüyecek değil mi? Tam oraya kadar yürüdüğünü düşündüğünde ve siz de sesi duydunuz. Kamerayı aldı. Tam buraya yürüyor. Safe olduğunu düşünüyor. Sessiz bir şekilde çıktınız ve hızlı bir şekilde rakibi etkisiz hale getirdiniz.
If you remain in this zone, you will be detected by hostiles. You have been spotted by hostiles. Fall back.
Bunu da çok fazla yapıyorum ama tabi genelde her spawn peek bir ölme riski barındırdığı için bazen yapıyorum, bazen yapmıyorum. Tamamen size kalmış. Ben bu tarz taktikleri sizlere gösterip Daha çok oynayış stilinizi değiştirebilirsiniz ya da seviyorsunuzdur, yapabilirsiniz vesaire anlamında gösteriyorum. Aynı taktiği atak tarafında da gerçekleştirebilirsiniz. Misal main kapıdan gireceksiniz ve karşı rakibin hookah tarafını tercih ettiğini düşünelim. Aşağıdan bir tane kırdım, yukarıdan bir tane kırdım. Kapı bu şekilde açıldı. Daha sonra içeriye girdim ve hızlı bir şekilde haritanın bütün kontrolünü, alt katın kontrolünü almaya başlıyorum. Şimdi neden burayı kırdım? Hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bakın. Daha kapı hala barikatlı duruyor. Rakip kameraları gezerken bakın kamerayı almanıza bile gerek yok. Şu anda kameranın hiçbir şekilde açısında kalmıyorsunuz. Buradan kitchen'a da devam edebilirsiniz ya da kameranın tam açısına girdiğinizde bir anda hızlıca geçip bu koridora da geçebilirsiniz mesela. Aynı şekilde bu koridorun tam köşesine gelene kadar, buraya gelene kadar yine gözükmeden burayı bir şekilde kontrol altına alabilirsiniz. Yani bu şekilde ben çok fazla haritaya sızıyorum, haritaya giriyorum. Yani bu tarz oynamayı da çok seviyorum. Bilmiyorum yani tamamen size kalmış bir olay. Bu taktik var. Dışarıya çıkarken de aynı şekilde bunu gerçekleştirebilirsiniz. İçeriye girerken de bunu gerçekleştirebilirsiniz. Onun yanı sıra kapıları, camları sessizce açıp dışarıya fırlayabilirsiniz ya da aynı şekilde içeriye sessizce girebilirsiniz. Bu tarz taktikleri kendinize göre şekillendirebilirsiniz. Bir diğer yaptığım taktik de barikatları tek seferde açıp içeriye girme. X işaretinin tam şu köşesine uzaktan bir tane V ile vurduğunuzda, yani dipçik attığınızda ya da artık bıçak, siz ne derseniz, bu 3 tane tahta açıldığında aynı şekilde içeriye volt atarak hızlı bir şekilde giriş yapabilirsiniz. Bunu da genelde çok tercih ediyorum. Eğer içeriye hızlıca girmem gerekiyorsa bunu sürekli olarak yapıyorum. Bu taktiği camlarda da yapabilirsiniz. Camlarda da aynı şekilde. Mesela şu camda göstereyim hemen dışarıya çıkıp. Şöyle açtım, hop çıktım. Mesela camdan içeriye hızlıca girmeniz gerekiyor. X işaretinin biraz burasına ya da bu tarafına doğru. Şöyle bir tane vurduğunuzda bakın 3 tane tahta kırıldı. Hop içeriye hızlı bir şekilde girdim.
You will be detected if you remain in this area.
Bazen oluyor, bazen olmuyor ama bu sezonla beraber çok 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 rahat oluyor.
Your location has been compromised.
Niye? Çünkü artık tahtalar çok basit kırılabiliyor. Yani basite indirgediler o muhabbeti. Öyle olunca X işaretinin biraz uzaktan vurduğunuzda bakın. Yani defalarca deniyorum. Hızlı bir şekilde açabiliyorum. Dediğim gibi ilk başlarda belki çok zorlanırsınız ama sonralarda kolayca yapabileceğiniz bir şey. Mesela bakın burada açılmadı. Hemen bir tane daha vuracağım.
Ya da ateş ettim, hop.
You have entered controlled area.
Gördüğünüz gibi yani bazen oluyor, bazen yapamıyorum ama ilk yapışınızda eğer olursa size baya baya vakit kazandıran bir muhabbet.
Leave now.
Normalde 2 saniyede 3 saniyede bir yere gireceğinizde 1 saniyede 1,5 saniyede içeriye hızlıca girebiliyorsunuz ya da dışarıya hızlıca çıkmanız gerekiyorsa dışarıya hızlıca çıkabiliyorsunuz. Daha demin anlattığım sessiz barikat kırma muhabbetini en ideal yapabileceğiniz haritalardan bir tanesi kafe haritası.
Down to 10 seconds.
Ben genelde kafe haritasında bu camı böyle komple açıyorum ve daha sonra gelip round başlamadan önce buraya bir tane, buraya da bir tane vuruyorum.
5 seconds and counting. You must protect your bombs from being defused by Op 4.
1, 2, 3, 4, şöyle 5. 5 tane deliğimi açtıktan sonra bu camı böyle bırakıyorum. Ardından aynı şekilde bu cama da 1, 2 tane vuruyorum. Reinforce'larımı ya bu duvara ya bu duvara ya da bu duvara hızlı bir şekilde atıyorum. Attıktan sonra da bir tane kameramı şu borunun üzerine gelecek şekilde fırlatıyorum. Diğer kameramı da tam şuraya gelecek şekilde atıyorum. Şimdi burada neden iki kamera atıyorum diye soracak olursanız rakip bir kamerayı aldıktan sonra diğerini almıyor ve kendini güvende hissediyor. Ama ben hem bu kameradan bu tarafı hem de bu kameradan iki tarafı da, iki duvarda hem west tarafını hem south tarafını rahat bir şekilde görebiliyorum. Eğer south tarafından sarkan bir rakibim olursa dışarıya çıkıp bu arabanın tam arkasına kalacak şekilde atlıyorum. Buradaki rakibimi etkisiz hale getiriyorum. Ha olmadı, west tarafından mı birisi çıktı? West tarafından atlayıp karşı rakibimi etkisiz hale getiriyorum. Genelde rakipler ta en uçtan yukarıya çıkmayı tercih ediyor ya da bu camı kullanarak bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ben burada mesela gördüm. Rakibim orada. Sessiz bir şekilde dışarıya atladım.
You have entered controlled area.
Ya buradaki rakibimi etkisiz hale getirdim ya da atladım.
Leave now. Your location has been compromised.
Buradan sarkan rakibimi etkisiz hale getirdim. Daha sonra istersem buradan hızlı bir şekilde giriyorum. Ya da istersem üst kattan trenin içine girerek tekrar hızlı bir şekilde yukarıya çıkıp takımıma destek olmaya gidiyorum. Ha burada mesela bu merdiven tutuluyordur. Fark etmez. Direkt buradan white tarafına gidebilirsiniz ya da daha C4'unuz var. Bir tane kameranız duruyor. O bir tane kameranızla efektif bir oyun sergileyebilirsiniz. Direkt gelip buraya tam şu ışığın yandığı yere doğru kameranızı atıp daha sonra buradan kim var kim yok rahat bir şekilde hem B'yi hem A tarafının çoğu bir bölgesini, mesela oraya doğru tamam önümüzde bir duvar var ama yine de info alabileceğimiz bir kamerayı yerleştirip buradan gelip C4'umu buraya atabilirim ya da sigara atabilirim, patlatabilirim. Yani Bu şekilde efektif bir Valkyrie oyunu tercih edebilirim. Yani dışarıya sessizce çıktım, C4'umu kullandım, bir tane kill aldım, iki tane kill aldım. Yani bu tarz oyunu ben sürekli olarak kafe haritasına tercih ediyorum. Siz de kendinize göre tercih edebilirsiniz. Şöyle tekrar göstereyim. Mesela öyle 5 tane delik açmadığımda çıkayım. Bakın. Bayağı yoğun bir ses çıkıyor. Hani adamlar aptal değil Emre, tabii ki bu camı kıracak olur diyorsanız da bazen kırmıyorlar. Eğer o kırmadıklarına denk gelirseniz çıkıp rahat bir şekilde buradaki rakibinizi, buradaki rakibinizi rahat bir şekilde etkisiz hale getirebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Yani bu şekilde Valkyrie oynayabilirsiniz. Aynı şekilde yine barikatları sessiz bir şekilde kırıp dışarıya fırlayabilirsiniz. Barikatları sessiz bir şekilde açabilirsiniz. Ya da bir anda hızlı içeriye girmek istiyorsanız bir defa kırıp hızlı bir şekilde içeriye girebilirsiniz. Bu tarz taktik videolarına biraz ağırlık vermek istiyorum. Çünkü bilinmeyen şeyler bilinmesini istiyorum. Eğer siz de beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha sonra aşağıda da yine yorumlar kısmına nasıl taktik videoları istiyorsanız belirtmeyi unutmayın. Herhangi bir sıkıntınız, sorunuz varsa çekinmeden sorabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.